Bilimsel olarak kanıtlanmamış olsa da, bazı kedi sahipleri ve kedi uzmanları kedi ile telepati kurulabileceğine inanmaktadırlar. Bu, kedinin beden dili, davranışları ve duyguları hakkında derin bir anlayışa sahip olmak anlamına gelir. Kediler, vücut dilleri ve sesleri aracılığıyla duygularını ve niyetlerini ifade ederler. Kediler, farklı pozisyonlarda kuyruk hareketleri, kulak pozisyonları, vücut dilindeki değişiklikler ve farklı miyavlamalar yaparak kedinin duygu durumunu ve ihtiyaçlarını anlamak mümkündür. Kedinizin beden dilini okuyarak ne istediğini ve ne hissettiğini anlayabilirsiniz. Bununla birlikte kedinizle telepatik bir bağlantı kurmanın yolları üzerine çalışabilirsiniz. Bunun için kedinizle göz teması kurarak düşüncelerinizi ve niyetlerinizi ona doğru yönlendirebilirsiniz. Kedinizin olan davranışlarına ve tepkilerine dikkat ederek kedinizin ne hissettiğini anlayabilirsiniz. Özetle kedinizle telepatik bir bağlantı kurmanın bilimsel olarak kanıtlanmış bir yolu yoktur. Ancak kedinizin vücut dilini ve davranışlarını anlamak için dikkatli bir şekilde gözlem yaparak kedinizle daha derin bir bağ kurabilirsiniz.